Değerli basın emekçileri, siyasal partileri bilgilendirme programımızda Saadet Partisi'ndeydik şimdi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Büyük bir hüsnü kabulle bizi kabul ettiler. Önerilerini, uyarılarını, tavsiyelerini aldık. Sürecin sonunda bir geniş kapsamlı açıklama yapacağız. İnşallah bu ülkenin barışı ve kardeşliğinden önemli hiçbir şey yoktur. Bunu tesis edeceğiz ve el birliğiyle yapacağız. Bütün fertlerimizle birlikte yapacağız. Barışın kaybedeni olmaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Heyetin bu ziyareti bizleri ziyadesiyle mutlu etti. Önemli bir süreç yaşıyoruz. Hem süreçle alakalı katkılarımızı hem de kaygılarımızı kıymetli heyetle paylaştık. Onlar önemli bilgilendirmelerde bulundular. Biz bu bilgilendirmeleri yetkili kurullarımızla görüşeceğiz. Yakın bir zamanda sürece katkı anlamında kendilerine destek olmaya çalışacağız.